Afet sonrası sağlık tedbirleri. Bebek beslenmesi. Bebeğin ilk altı ay anne sütünden başka su dahil hiçbir ek besine ihtiyacı yoktur. Bebeğinizi ilk altı ay boyunca yalnızca anne sütüyle besleyin. Anne sütü bebekler için en kaliteli besindir. Olağanüstü durumlarda da bebekler için en güvenilir besin kaynağı yine anne sütüdür. Vücudunuz stres altında bile bebeğiniz için yeterince süt üretebilir. Beslenmesi bozuk, zayıf bünyeli anneler de bebeklerini başarıyla emzirebilirler. Anne sütünü artıran en önemli şeyin emzirme olduğu unutulmamalıdır. Anne sütü strese bağlı olarak azalsa dahi düzenli emzirme sürdürülürse yetmiş iki saatte süt salgısı yeniden artar. Emzirme sırasında salgılanan hormonlar hem annede hem bebekte stresin azalmasına yardımcı olur. Anne sütü bebeğinizin ihtiyacı olan her türlü besini içerdiği için bu dönemde daha da önemlidir. Bebek anne sütünü her aldığında aktif bağışıklık ve hastalıklara karşı korunma sağlanmış olur. Bu nedenle emzirme, öncelikle tercih edilen bebek beslenme şekli olmaya devam etmelidir. Hijyenik, sağlıklı ve besleyici olması nedeniyle anne sütünün herhangi bir alternatifi yoktur. Ancak gerektiğinde sağlık personelinin önerisiyle hazır mama kullanılabilir. Mümkünse bebeğinizi emzirmeyi ihmal etmeyin. Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı.